Herkese merhaba. Bugün futbolun en tartışmalı, bir o kadar da tercih edilen formasyonlarından biri 3-5-2'yi masaya yatıracağız. Bu sistem Antonio Conte'nin İtalya milli takımındaki devriminden Inzaghi'nin Inter'le 2023 Şampiyonlar Ligi'nde yaşadığı başarıya kadar pek çok döneme damgasını vurmuş bir sistem. Peki bu diziliş ne kadar etkili? Güçlü ve zayıf yönleri neler? Hepsini birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 3-5-2'nin temel taşı savunmada sağladığı sayısal üstünlük. Kullanacağınız 3 stoperle birlikte savunma hattınızı sağlamlaştırabilirsiniz. Bu formasyon hızlı kontra atakları savunmak için adeta biçilmiş bir kaptan. Eğer rakip forvetlere karşı tabiri caizse duvar örmek istiyorsanız bu taktik sizin için en etkili yollardan biri olabilir. 3 stoper tabii ki büyük avantaj. Ama bu dizilişteki tek büyük avantaj da bu değil. Bu dizilişin bir diğer önemli gücü kanat beklere tanınan özgürlükler. Düşünsenize, hem hücumda hem savunmada ekstra bir koza sahip. 3-5-2'nin savunmadaki avantajları bu şekilde. Gelelim orta sahaya. Orta saha 3-5-2'nin bel kemiği. 3 orta saha oyuncunuzla hem sayısal üstünlük kurabilir hem de esnek bir oyun oynayabilirsiniz. İster kısa paslarla oyunu kontrol edin, isterseniz de uzun toplarla hızlı hücuma çıkın. Bu sistem iki oyun planına da uyum sağlıyor. Orta sahadaki bu güç kullanımına en büyük örnek hiç şüphesiz Antonio Conte oldu. Conte orta sahadaki bu üstünlüğü rakibi hem fiziken hem de zihnen boğmak için kullandı. Savunmada sayısal üstünlük, orta sahada esneklik, hem hücumda hem savunmada olan kanat bekler. Bunlar 3-5-2'nin güzel yanları. Ama her taktiğin olduğu gibi bu taktiğin de tabii ki zayıf yönleri var. Gelin şimdi onlara birlikte bakalım. En büyük açık hiç şüphesiz geniş stoperlerin korumasız kalması. Kanat bekler hücumdayken savunmada geniş boşluklar açılabilir. Bu yüzden savunmada oynayan oyuncuların hem atletik hem de taktik olarak çok yönlü olması gerekiyor. Aksi halde bu formasyon onu kullanan takım için bir kabusa dönüşebilir. Her takımda her dizilişte olduğu gibi 3-5-2'nin de başarısı tamamen doğru oyuncu seçimi ve taktiksel uygulamadaki başarıya bağlı. Bu sistem esnekliğiyle beraber pek çok avantajı beraberinde getirse de kusursuz çalışması için takımdaki bütün parçalarında kusursuz çalışması gerekiyor. Bu yüzden 3-5-2'yi kullanan herkes bu riskleri de göz önüne almış oluyor. Ancak bu diziliş doğru ellerde kullanılırsa tam bir sanat eserine dönüşebiliyor. Peki siz 3-5-2 hakkında ne düşünüyorsunuz? Tuttuğunuz takım sahaya bu dizilişle çıksın ister misiniz? Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir de adettendir, onu da söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve altinumara.com'u da ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, futbolla kalın, 6 numarada kalın.